Evet sevgili arkadaşlar, bugün Akhisar'ın eski yerleşim yerindeyiz. Burada belediye tarafından koruma altına alınmış en eski binaların olduğu sokaklar var. Oraları şimdi dolaşıyoruz. Binalar yıkılamıyor. Üzerlerine resimler yapmışlar. Çok güzel boyanmış, çok da güzel görünüyor. Şimdi onları size göstereceğiz. Bakalım kaç yılında? Şeyh İsa'nın vasiyeti. Evvel öğüdüm size bu olsun ki namazı elden, dua dilden bırakmayın. Beni sevenler beni dinleyen insanları ayırmasınlar demiş. Hicri 836, miladı 1432'de yapılmış. Şeyh İsa kimmiş bir bakalım. Saruhan Beyliği zamanında Akhisar'a yerleşen Taşkun'un torunudur. Babası İlyas Şuca.
Evet, buraya da gidiliyor.
7 yaşında hatim etmiş, 10 yaşında Kur'an-ı Kerim tercümesini öğrenmiş Şeyh İsa Hazretleri.
Hiç duyulmamış mesela.
Yani.
Duymayan yok.
Konstantiniye İstanbul muhakkak fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır ve onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Hicri 902, miladi 1496 senesinde Akhisar'da doğmuş. Babası Şeyh İsa, annesi Meryem Hanım'dır. Şeyh İlyas Çelebi, Şeyh İsa'nın oğlu. Bir yaşında annesi vefat etmiş ve üvey annesi Muhsine Hanım'ın elinde büyümüş. İlk ve yüksek tahsilini babasından yapmış. Zatın ve batın ilimlerini de babasından öğrenmiş. İlyas Çelebi Hazretleri babası gibi Bayramiye tarikatına mensuptur. Onun da ömrü İslam'a ve bütün tarikatlara hizmet ederek geçirmiş. 17 senelik halifeliği esnasında halifelik yapmış. Pek çok talebe yetiştirmiş. 65 yaşında Akhisar'da vefat etmiş.
Benim doğduğum sene ölmüş. Tarafı gitti, uğradınız ha. İyi yapmışsınız.
Gel.
Allah kabul etsin. Hadi gel yavrum.
Hadi dur gidiyor. Yürü. Ayakkabı. Dur kapat.
Burada oturman gerek. Beni dinleyecek arkadaşım.
Tamam. Aa, o üst taraf kadınlar tarafı mı? Çok güzel. Aa, şuraya çıkılıyor mu yavrum? Şu üst taraf çok güzel orası.
Yukarı şurada kapı var.
Evet, okumak isteyen yavaş yavaş durdurarak okuyabilir.
Onu konuşmuş. Bunun eğitimini kimse konuşmamış.
Şeyh İsa'nın nasihatleri.
Ne kadar güzel olmuş bunlar. Evet.
Bitiye geliriz, bitiye dolaşırız. Hadi. Bir de öbür camlara gideriz.
Evet. Bayağı tarihi cami varmış ya burada. Bu da ayrı bir tarih. Emetli Camii. Bu da 15. yüzyıl camisiymiş. Eminim içi çok güzeldir. Neyse bir daha geldiğimizde de bunları gezeriz. Aha orada da bir cami gördüm. Ne kadar güzel. Her yer tarihi cami. Tabii Şehzadeler şehri Manisa olduğu için Akhisar'da İşte yabancı takipçilerim de var. Onlara ezan sesi dinlettireceğim.
Onlar daha çok seviyor.
Evet.
Müslümanlardan çok onlar seviyor.
Dün bir video düştü önüme.
Amerika olabilir, bilmiyorum hangi ülke. Gençten bir çocuk İslam hakkında ne biliyorsunuz diye soruyor.
Kimse bir şey bilmiyor.
Hayır, biliyor. Kur'an'ın tek şey olduğu, gerçekten yazma olduğu, İncil'in değiştirildiği, sonradan yazıldığı. Çocuk birçok şeyi biliyor. Bizim gençlere sorsan bilmezler.
Ha, o biliyor. Ben Türkler bilmiyor, he.
Evet, yok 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 yok. Biliyor vallahi çocuk.
Arabaya yakın mıyız?
Evet evet hadi. Bugün Akhisar'ın eski yerleşim bölgesinde ve çarşısındayız. Dün ben buralara geldim, çok beğendim. Bugün de şöyle bir ufak çekim yapayım, sizinle paylaşayım istedim. Dolaşalım bakalım nelerle karşılaşacağız.
Şu karşısı işte şey.
Ne?
Aşevi bak şurası.
Şurası.
Evet, şurası.
Tam karşımızdaki.
Bağış ağaçlarına bağışlıyor.
Şu küçük bina mı?
Yemek. Evet evet, bak şu tuğlalar siyah olanlar.
Aha. Ha.
Yapıyorlar. Sonra yemek yapamayanları götürüp dağıtıyorlar.
Ha. Bina da güzel yapılmış ha. O camiymiş. Benim eşarbım şeyde kaldı ya.
Benim boynumu da yazma.
Tamam. Cami eski cami. Peki o 1469 Paşa Camii. Yok yok, bunu şey.
Öbür taraf caminin içini gezelim.
Vallahi caminin içine giremeyeceğiz.
Aynen, tadilat var içinde ben.
Öyle mi? 1469 tarihinde yapılmış ama şöyle bir baksam.
Güzel.
Ramazan'a hazırlanıyordur o teraviye. Tamam. Hadi o zaman çarşıyı dolaşalım. Caminin bahçesi de güzelmiş. Bu çiçekler ne çiçeği? Lahana gibi duruyor ya. Dur dur git. Ha?
Temizlik yapıyorlar.
Hangi yönden gidelim?
Bir yönden giden bir yönden gelen.
Şöyle gidelim o zaman. Araba da geliyor.
Anam buranın trafiği çok kötü yahu. Öyle mi? Köy pazarı. Köy pazarı kuruluyor buraya yani. Dün o zaman vardı burada köy pazarı. Ama biz gelmedik. Anam araba yer geliyor. Bir araba geçecek yer ancak var. Yukarı çık. Dün girdiğimiz pasajlar vardı ya. Dur camiyi şöyle bir alayım. Çok güzel görünüyor. Keşke içine de girebilseydik. Neymiş o?
Ben yağmur suyu biriktiriyorum ya.
Ha, boşaltacağım.
Damlanın altına şişeyi koyamıyorum. Az küçük oluyor. Bunu koyacağım.
Onunla.
Olur mu? Plastik almıştım. Güneş öldürdü.
Olur tabii. Huni değil mi?
Şimdi süzgeç var.
Hem de süzer, içinde süzgeci var bak.
Ha, daha geniş olsa ağzı.
İçinde süzgeci var.
Daha genişi var mı böyle şey olarak? Büyük şişeler için. Bulur muyum?
Çok güzel.
Tenekeciler Yerleşim.
Terzi. Ha, ama aynı şekilde devam ediyor şeyler, dükkanlar. Soba. Köyde soba var değil mi senin?
Hı hı.
Ne? Yengemi mi? Oo, tamamen sobacılar. Sen. Tamir. Makine tamircisi herhalde değil mi?
Eskiden böyle düşmüş makineler. Şimdi
Ha, bizim köyde de var öyle demir ayaklı makineler. İstanbul'un Eminönü'sü gibi. Tahtakalesi gibi.
Burada işte o şey yaptığımız gittiğimiz cami Tahtakale.
Ha, demek ki her yerin bir Tahtakalesi var. Bir meydana çıktık Fadime. Ne?
Ben cami.
Çarşı burası. Eski şey, Akhisar'ın
Akhisar'ın merkezi burası.
merkezi burası. Evet.
Ama yeni yerleşim yerleri artık birer merkez oluşturmuştur diğer taraflarda.
Evet. Var pazar yerler şeyler.
Burası en eski yerleşim yerinin merkezi.
Evet. En eski. Evet. En eski yeri burası.
Ha. Güzel. Dün gördüğümüz cami mi o?
Evet.
Oraya bir gidelim. Beni yabancı zannettiler. Hı hı. <laughs> Evet.
Tepe mezarına diyordur seni. Namaz kılacak cami karşıda. Ben oraya gideyim, siz oraya gelin.
Tamam, biz geliriz oraya. Bunun düğmeleri mi bozuldu böyle? Çok da şey yapmıyor. London Cafe. Güzelmiş burası. Kolay gelsin.
İçmek oturmak bir şey içmek istersen içerim.
Ha? Yok yok, şu an değil.
Burada içmedim. Buradan gelse de içmez.
Güzel yapmışlar. Ay. İnsan motosikletlilerden yürünmüyor ha burada.
İyiyiz vallahi. Arkadaş geldi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hatice'nin görümcesi İstanbul. İstanbul'un arkadaşı.
Çıkmazsa geri döneriz. Çıkıyor herhalde. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
İyi günler.
Şurada namaz kılıyordur. Geçeriz burayı.
Dur.
Kadının mescidi şurası.
Ha, hemen şurada.
Envai çeşit malzemeci.
Aynen.
İplikten sepete. Epici burada. Bu sokaklar güzel işte. Canım böyle sokakta bir şey yemek istedi ya.
Ne istiyorsun diye. Yemek için yerlerimizden geçince.
Evet.
Akhisar'ın köftesi meşhur, yiyebiliriz.
Tamam, bir köfte yiyelim o zaman. Nesi mi?
Gezem gezem köfte.
Aha.
Ya bu dedim.
Bu eski Akhisar sokaklarını çok beğendim. Akşam geldik.
Ha.
Dedim biraz video alayım.
<laughs> Sen nereden geldin?
<laughs> Aslen Karadeniz ama şu an Akçay'dan geldik.
Ha. Güzel.
<laughs>
Güzel. Beğendiğiniz için sağ olun.
Evet, buralar güzel. Eski yerleşim yerlerini seviyorum. Siz doğma büyüme Karadeniz.
Buralı sayılırım.
Ha.
Parkı da o zaman bir dolaşın. Girmediyseniz.
Park?
Karşıda. Çamların olduğu yer.
Ha, olabilir.
Ha, büyük büyük park gazinolarda var.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederiz.
Ha, birbirine yiyorum.
İyi günler size. Sağ olun. Kadın Emeği Sanat Sokağı.
Bana ait amca.
Gözlemeci de varmış. Bak burada sadece el işleri değilmiş.
Osman var. Sen olursan oynarız.
Ben gidiyorum.
Ama şey, bak sen, ben, Çalı Bülbülü, şey Bekir Hoca. 4 kişi varız işte.
Ben geleceğim.
Bu tam benim kıvama göre ha. Ölçüyü niye almadın?
Oh, envai çeşit peynir. Biz buradan mı gelmiştik? Yok. Burası güzelmiş.
Öbür taraftan ya.
Öbür taraftan dolandık değil mi?
Öbür taraftan ya.
Tamam. Ha, düğün bayram için mi bunlar?
Düğün kıyafetleri, evet.
Çok güzel.
1 lirayı şunun için bulayım. Orada tenekeci var. Böyle
El dikimi yorgan görünce şöyle bir alayım istedim ama izin verirseniz. Siz mi dikiyorsunuz?
Diken yok, kalın.
Diken yok mu? Şunlar patchwork gibi duruyor ama.
Kırk pare bunlar.
Ya.
Bak bunları görmek mümkün değil. O yüzden dikkatimizi çekti.
Yok zaten ev sahibi de geldi.
Önceden kalma.
Almıyorlar, kalıyor.
Ha. Sizi göstermiyor ama.
Karşıda da var.
<laughs>
Karşıda da var. Ama makineden gördüm.
Teşekkür ederiz.
Dur koy şurada. Sokacağım da şey değil mi? Ben bunlar şurada bırakacağım. Sen dur koy şeysi biz ilerler gidip gelir. İşte durdurdular öyle duruyor. Ne zaman
Burayı bina yapmak için kazıyorlardı ki tarihi eser çıktı. Baya baya tarih varmış burada ama.
bina vardı buranın üstünde bina vardı. Orada onu göçeriyorlar şey yaparken altından bu
Ha.
Yeni bina yapalım diyorlar.
çıkınca
Hatta
Baya tarih çıkmış alttan.
alttan bu çıkıyor. Yemekten sonra kahve söyleyeyim.
Evet, teşekkür ederiz.
Can gelsene buraya.
Bazlama ekmeği içerisine ciğer kavurma. Aha.
Başka ciğer kimindi?
Hepimiz ciğer dedik
Yenge senin miydi?
Hepimiz ciğer mi?
herhalde. He, ortaya köfte dedik.
Tamam. Tamam.
Çok güzelmiş. Tavsiye ederim. Akhisar'a yolunuz düşerse Ayakkabıcılar Çarşısı'nın içerisinde Deniz Akhisar köfte.
Çok güzel. Kuzu ciğeri herhalde.
Değil mi yenge köfteyi?
Çok beğendim. Ellerinize sağlık.
<laughs> Ben yaptım.
Herkesin tatmasını isterim.
Evet. Akhisar köftesi.
Bak gözüm üstünüzde olacak, tamam mı? Geleceğim ara ara kontrol edeceğim.
Evet, bugünlük bu kadar. Akhisar'ın eski yerleşim yerlerini sokaklarında dolaştık. Camilerini gezdik. Hepsini gezemedik tabii. Bu kadarlık yetsin. Bir daha geldiğimde gezemediğimiz yerleri beraber gezeriz yine. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdilik hoşça kalın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle.